Merhaba Söz Sende izleyicilerimiz. Bugün yine Bakırköy Özgürlük Meydanı'ndayız ve bugün vatandaşa soruyoruz. Murat Kurum mu, Ekrem İmamoğlu mu? Yaklaşan yerel seçimler öncesinde İstanbullu'nun nabzını sizler için tutuyoruz ve size soruyoruz. Murat Kurum mu, Ekrem İmamoğlu mu? Yaklaşan yerel seçimler öncesinde adaylar belli oldu. Murat Kurum mu, Ekrem İmamoğlu mu?
Yo, biz şimdi yabancıyız.
Murat Kurum bence.
Murat Kurum. Neden?
Evet. Seviyorum onu. <laughs> Evet.
Seviyorsunuz. Siz?
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan, Murat Kurum dolayısıyla. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet. Adaylar belli oldu.
Tamam.
Murat Kurum mu, Ekrem İmamoğlu mu?
Şimdi hani Cumhuriyet Halk Partisi bunu hep dile getirdi, işi eline teslim edin. Ben de İstanbul halkına diyorum ki işi tatilci değil, işi eline teslim edin.
Sizce kim?
Ben de diyorum ki mimar ve mühendis olan Murat Kurum'a İstanbul'u teslim edin. Hizmetin ne olduğunu görün. Tabii ki Murat Kurum.
Murat Kurum. Sebebi de mimar ve mühendislik mi?
Ya işi ehline teslim etmek istiyorlarsa asıl belediyeciliğin işi mimar ve mühendisin olması gerekir. Yani müteahhit hiçbir zaman belediyecilik yapmaz, müteahhit her zaman ticaretine bakar.
O zaman müteahhitler belediye başkanı olmasın mı?
Kesinlikle karşıyım. Yani işi ehli mimar ve mühendis olacak. Belediyecilik budur. Örneğin bir tane Tunceli'de belediye başkanı vardı. Şu anda Kadıköy'de belediye başkanı Fatih Maçoğlu.
Fatih Maçoğlu.
Bakın bu adam çok başarılı. 2023'ün en çok konuşulan, tartışılan, bunu söylüyorum, tartışılan bir belediye başkanı.
Komünist Partisi'nden.
Gündeme gelen belediye başkanı. Neyle gündeme geldi? Hizmetleriyle, icraatlarıyla, şeffaflığıyla, dürüstlüğüyle, samimiyetle bu adam hep tartışıldı toplumda.
Şeffaflığıyla.
Şu anda Kadıköy'de belediye başkanı adayı değil mi? Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi tarafından 2023'te hep takdir edilen, sosyal medyasında hep tartışılan bir isimdi, takdir edilen bir isim. Şu anda adama saldırıyorlar. Yerle yeksan ettiler. Niye? Rakip oldu. Demek sizin anlayışınızda hep sizcilik var. Bizcilik yok. Sizin anlayışınızda hizmet yok. Hep bize, rap bize diyorlar. Bu adamı linç etmeye çalışıyorlar şu anda. Artık burada çıkarın Cumhuriyet Halk Partisi zihniyetinin ne olduğunu herkes görsün. Mehmet Maço gibi bir insana saldırıyorlarsa Murat Kurum'a ya da Tayyip Erdoğan'a saldırmalar anormal. Bak ben Müslüman bir insanım. Bugün Mehmet Maço gibi bir insanı ben TİP Partisi'ne asla oy verecek bir insan değilim ama Mehmet Maçoğlu gelsin İstanbul İBB Belediye Başkanlığı'ndan bağımsız aday olsun, oy vermesem namerdim. Öyle adama oy verilir. Adam gibi adam.
Evet, teşekkür ediyoruz Murat Kurum. Merhaba. Yerel seçimler yaklaştı. AK Parti Murat Kurum, Cumhuriyet Halk Partisi de Ekrem İmamoğlu ile devam dedi. Siz kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben İmamoğlu'na. Çünkü İmamoğlu Atatürkçü ve Cumhuriyetçi. Murat Kurum'da Atatürkçülük yok.
Hı hı.
Atatürk'e kin nefret duyan bir insan. Ona ben güvenmiyorum.
O Artvinlileri bile sevmez. Ben Artvinliyim. Ben CHP'nin Artvin sevgisine güveniyorum. Murat Kurum'a güvenmiyorum. Kin nefretçi adamlarla benim işim olmaz.
Güvendiğiniz için İmamoğlu diyorsunuz.
Evet, o adam Artvinlileri seviyor ama Atatürkçü. O adam Atatürkçü değil.
Çok teşekkürler. Evet, sokakta çok farklı görüşler var. Merhaba, bir şey soracağım. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayları açıklandı.
Hı, evet.
Murat Kurum ve Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Sizce kim kazanır? Kime oy vereceksiniz?
Valla gönlüm kesinlikle Ekrem İmamoğlu'ndan yana.
Hı hı.
Umarım kazanır.
Neden?
Nedeni çok basit. Yani yapılan birçok projeyi hakikaten görmezden geliniyor.
Hı hı.
Mecliste sunulan projeler kesinlikle, bir de yapılanlar kesinlikle gösterilmiyor. Ve insanlara tavsiyem benim kesinlikle Google'a baksınlar. Ekrem İmamoğlu'nun yaptıklarını görsünler. Şu an medya, bütün televizyonlar iktidarın elinde olduğu için gösterilmiyor bu.
Ekrem Bey'in çalışmaları yeterince yer almıyor mu diyorsunuz?
Yer kesinlikle yer almıyor ve bunu kamufle eden bir medya grubu var.
Hı hı.
Yani söyleyebileceğim bu.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Amca merhaba, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür.
İyi misiniz? İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı adayları açıklandı. Murat Kurum mu, Ekrem İmamoğlu mu? İmamoğlu. Evet, İmam dedi. İmamoğlu'ndan yana tercihini kullandı. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyi, sağ olun.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı için Murat Kurum ve Ekrem İmamoğlu açıklandı iki partiden de. Sizce kim kazanır?
Bir fikrim yok şu anda.
Peki, teşekkür ederiz. Evet, fikri olmayanlar da var. Yani seçim yapmayıp ve fikir beyan etmek istemeyenler de var. Gençler merhaba. Nasılsınız? Oy kullanacak mısınız bu seçimde?
Kullanacağız.
Peki, şimdi İstanbul'da Ekrem İmamoğlu ve Murat Kurum açıklandı. Kim kazanır sence?
Ben boş oy atacağım.
Boş oy. Neden oy vermeyeceksin?
Hepsinin Allah belasını versin.
Pardon. Evet, ikisinden de bir şey olmaz diyor. Hatta yani söylemek istemiyorum ama Allah belasını versin ikisini de dedi ki gençlerin siyasete bakış açısını aslında ortaya koyuyor. Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Sağ olun. İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı adayları açıklandı. Murat Kurum ve Ekrem İmamoğlu iki parti açıkladı. Sizce kim kazanır?
Azmi Karamahmutoğlu.
Azmi Karamahmutoğlu, Zafer Partisi'nin adayı Azmi Karamahmutoğlu geldi. Teşekkürler. Aslında seçmen bize de biraz tepki gösterdi değerli seyirciler. Sadece Murat Kurum ve Ekrem İmamoğlu yok dedi. Azmi Karamahmutoğlu da Zafer Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak açıklanmıştı. Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı adayları açıklandı. Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu isimleri gündemde. Sizce kim kazanır?
Bence Ekrem İmamoğlu kazanır.
Neden?
Ya şu 5 senede yaptıklarını görüyoruz. İyi kötü ben takım tutar gibi parti tutmam. Ama genelde gördüğüm üzere yapılan metrolar, raylar yani hizmet edildi, edildi.
Hizmet edildi diyorsun.
Yani bu kadar yapılıyor. Başka türlü şu zamanda yapılmaz yani.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Merhaba. Merhabalar, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Sağ olun. İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkan adayları açıklandı. Murat Kurum ve Ekrem İmamoğlu.
Hiç. Biz yurt dışından geliyoruz. Herkese selamlar.
Öyle mi? Peki burada olsaydınız kime oy verirdiniz?
Evet. Hiçbirini tanımıyorum.
Ekrem İmamoğlu'na verirdim.
Tanımadığım için.
Bak Ekrem.
Hak edeni alsın.
Hak eden. Evet, yurt dışından gelen vatandaşlarımız Ekrem İmamoğlu diyor. Şimdi gençlerde özellikle bir yılgınlık var. Siyasete karşı bir tepki var. Ama özellikle orta yaş grubunda biraz sanki Ekrem İmamoğlu ağır basıyor gibi geliyor. Şimdi bakalım. Merhaba. Nasılsınız?
Sağ olun. Siyasi ise hiç konuşmayalım ya.
Siyasi oy verecek misiniz? Oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Ya oy vermeyi tabii düşünüyorum ama oyum bende saklı.
Gizli kalsın diyorsunuz.
Gizli kalsın. Evet, doğru.
Peki teşekkürler, sağ olun.
Heh.
Bu seçimde oy kullanacak mısın?
Yok abi.
Ne zaman kullanacaksın?
Abi bir dahaki seçimde kullanacağım.
Oy kullansaydın kime oy verirdin? Murat Kurum'a mı Ekrem İmamoğlu'na mı?
Ekrem İmamoğlu abi.
Neden?
Yani abi görüyoruz zaten siyasi görüşüme uymayan bir parti aslında.
Hı hı.
Yani şu an ikisi için de net bir şey söylenemez aslında.
Ama İmamoğlu'ndan yana tercih kullan.
Yani İmamoğlu'ndan tercihimi büyük ihtimalle oradan yaparım.
Peki teşekkür ederim. Sağ ol. Oy kullanacak mısın bu seçimde?
Kullanacağım abi.
İlk defa mı?
Evet, ilk.
Kime oy vereceksin?
Abi
Ekrem İmamoğlu mu, Murat Kurum mu?
İstanbul için mi diyorsun?
İstanbul.
Abi valla içimden ikisi de geçmiyor. Ne Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum'u zaten adını daha yeni yeni başladık duymaya.
Hı hı.
Ama Ekrem İmamoğlu'na vereceğiz gibi geliyor ya. Keşke daha AKP daha güzel bir şey çıkarsaydı atıyorum.
Adayı mı beğenmedik?
Evet. Yani ne olabilirdi? Ben mesela AKP'yi hiç sevmiyorum abi. Yönetim şekli falan hiç sevmiyorum. Ama dediğim tek bir şey var abi. Cumhurbaşkanı adaylığına Selçuk Bayraktar gibi birini çıkarsınlar, ben direkt ona basayım. Direkt.
Gençler Selçuk Bayraktar'dan yana oy kullanıyor. Aslında Selçuk Bayraktar'ın ismi belediye başkanlığında da geldi gündeme.
Geldi evet ama işte bir şey olmadı abi. Çünkü adam zeki, teknolojik, genç bir de tam bizlik bir adam yani.
Yani genç kardeşimiz diyor ki aslında eğer AK Parti gençlerden oy almak istiyorsa Selçuk Bayraktar ve onun tarzında adaylar göstermeli diyor.
Bizim gönlümüz ondan yana. Yani bize biraz daha yakın olması lazım. Hem yaş olarak, işte vizyon olarak falan. Çünkü şu an bakıyoruz yapay zeka ile millet 16, 15, 20 yaşında para kazanıyor. Selçuk Bayraktar da zaten o tarz bir adam. Adamın yaptığı işler belli.
Ortada her şey.
Evet, ilk defa TOGG'a bindim bu arada. Bir hafta oldu. T10X en full paketi. Abi harbiden çok güzeldi yani. Tesla'ya da binmiştim ama TOGG daha farklı ya. Bayağı iyi yapmışlar. İşte o tarz bir aday çıksa biz ona veririz yani.
Evet. Teşekkür ederiz. Evet, ilk defa oy kullanacak olan gençler de ağırlıklı olarak genç aday istiyorlar. Mevcut adaylarla ilgili sıkıntı var gibi görünüyor sokakta. Baktığımız zaman sokak böyle düşünüyor.
Ekrem İmamoğlu'na verirdim.
Sen?
Ben de.
Neden?
Neden? Ya bilmiyorum. İstanbul için değil mi?
Evet, İstanbul.
İstanbul için çok yenilikler yaptı.
Hı hı. Hizmet etti, çalıştı diyorsun.
Evet, bayağı çalıştı.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkürler.
Nasılsınız?
İstanbul'da bir yerel seçim olacak ve Ekrem İmamoğlu ve Murat Kurum isimleri açıklandı.
Evet.
Sizce kim kazanır?
Ekrem İmamoğlu tabii ki.
Neden?
Çalışıyor, dürüst adam. Tarikatlara ona buna para yedirmedi. Ne kazandıysa yerine insanların ulaşılmayacak insanlara ulaştı. Çocuklara ulaştı, annelere ulaştı. Daha ne olsun? Hırsız değiliz. En azından hırsız değil.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Söz sende. Siz kime oy verirsiniz? Peki. İmamoğlu. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim ama
İstanbul'da bir seçim olacak. Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu'nun isimleri açıklandı.
tamam.
Oy kullanacaksınız muhtemelen.
Ya şu an hiç şey yapmam abi. Sen hiç beni al. <laughs>
Açıklamak mı istemiyorsun kullanıcı?
Yok hayır, hiç şey yapmak istemiyorum şu an.
Neden?
<laughs> İstemiyorum.
Peki. Peki, teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Böyle görüş belirtmek istemeyen arkadaşlarımız da var. Siyaset benden uzak olsun diyenler de var. Sokak ilginç. Sokakta alternatifleri arayanlar da var. Ben siyasette ilgilenmiyorum, canı cehenneme diyenler de var. Biz sizler için söz sizde mikrofonlarını uzatıyoruz ve vatandaşlarımızla görüşlerini almaya çalışıyoruz. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim.
İstanbul'da bir yaklaşan bir seçim var. Murat Kurum ve Ekrem İmamoğlu isimleri açıklandı. Sizce kim kazanır?
Valla şu anda ortada görünüyor ama hizmet eden kimse o kazansın istiyorum. Yani ben Murat Bey'i tercih ediyorum.
Siz kime oy verirsiniz?
Çünkü bakanlık döneminde çalıştığı da yakından takip ettiğim için
Hı hı. Depremle ilgili daha şeyimdir.
depremde, selde, bütün afetlerde işin aslı gece gündüz oradaydı.
Hı hı.
Diğer Ekrem Bey'imiz de tatildeydi. Tatil bana yakışıyor diyordu.
Hı hı.
Kayaktaydı vesaire. Yani gönül ister ki o da hizmet etsin, o da başarılı olsun ama o daha farklı kulvarda koşmak istedi.
Hı hı.
Daha değişik yönlerde tercih etti. Düşünceleri farklıydı. Ama ben Murat Kurum'un İstanbul'a bir Kadir Bey gibi, Kadir Topbaş Bey'in hizmetleri zaten tartışılmaz yani kesinlikle diyorum.
Allah rahmet eylesin.
O tartışılmaz. Yani onun gibi hizmet edeceğine canı gönülden inanıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
O yüzden gönlüm Murat Bey'den yana.
Çok çok teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Murat Kurum'un depremde özellikle doğal afetlerdeki yaptığı çalışmalardan dolayı vatandaşın tercih ettiği yönünde görüşler de var gördüğünüz gibi. Ekrem Bey'e de ince bir gönderme vardı abiden. Tatillerden gelemedi, o biraz daha tatil yapsın diyerek Ekrem Bey'e de kısa bir göndermede bulundu. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İstanbul'da yaklaşan bir belediye seçimi var. Murat Kurum AK Parti'den, Ekrem İmamoğlu da Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday oldular. Ne düşünüyorsunuz? Kim kazanır?
Murat Kurum kazanır diyorum. Çünkü Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan geliyor.
Hı hı.
Aynı zamanda kentsel dönüşümle ilgili de birikimleri olan bir insan. Daha doğrusu gönlüm o kazansın istiyor bu birikimlerinden dolayı.
Hı hı.
Kaldı ki Çevre Şehircilik Bakanlığı iken müsilaj Yığını olduğu zaman Marmara Denizi'nde yine kendisi el atmıştı ve çok kısa sürede olay çözülmüştü.
Başarılıydı diyorsun.
Evet, başarılıydı. Benim gönlüm Murat Kurum'dan yana.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Hayırlısı olsun. Sağ olun. Evet, röportajlarımız devam ediyor. İstanbul'da merhabalar.
Merhaba, kolay gelsin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İstanbul'da Büyükşehir Belediye seçimi var. 31 Mart'ta ve AK Parti Murat Kurum'la Cumhuriyet Halk Partisi de mevcut belediye başkanı Ekrem İmamoğlu'yla yola devam dedi. Sizce kim kazanır?
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum'u ezer geçer, mahveder yani perişan eder.
Fark olur mu?
Murat fark olur. Yani %80'le kazanmasını bekliyoruz İmamoğlu'nun.
Neden?
Neden? Murat Kurum kimdir? Murat Kurum Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yaptı. Maraş depremini gördük. Nasıl bir Çevre Şehircilik Bakanı olduğunu gördük. 11 ili etkileyen depremi gördük. On binlerce vatandaşımız hayatını kaybetti. Bunun sorumlusu kim? Çevre ve Şehircilik Bakanı. Yani
Siz depremde yapılan çalışmaların yeterli olmadığını düşünüyorsunuz.
ya bırakın yani berbat bir Çevre Şehircilik Bakanlığı yaptı ya, berbat. Yani on binlerce insanımız hayatını kaybetti. Bunun sorumlusu kim? Mühendislerdir, Çevre Bakanlığı'dır. Yani ben şahsen İstanbul'da doğmuş büyümüş bir insanım. Murat Kurum kazanırsa ki kazanma ihtimali %0. %0 kazanırsa hani hileyle hurdayla bir şekilde ben İstanbul'u terk ederim. Yani zaten Erdoğan zaten hani yeter. Zaten kendisinden bıkmışız. Bir de İmamoğlu da İstanbul'a gelirse nefes alamayız.
Murat Kurum.
Aynen Murat Kurum. Yani kazanma ihtimali %0 ya. İmkansız.
Siz Ekrem İmamoğlu'nun kazanacağını düşünüyorsunuz.
Yani aynen. Zaten Binali Yıldırım Ekrem İmamoğlu'nun karşısına çıkardılar. Zaten televizyon programına da ikisi çıktılar. Rezil rüsva oldu. İmamoğlu'yla Murat Kurum'u da televizyon programında karşılıklı çıksınlar.
Çıksınlar mı?
Evet çıksınlar. Ama cüret etmez yani İmamoğlu'nun karşısına çıkmayı. Çıksa da rezil rüsva olur. Yani bence Murat Kurum'un alacağı oy en fazla %20. Yani Ekrem İmamoğlu'nun ya iddialı bir söylem.
Çok iddialı bir söylem.
Yani Murat Kurum yani dediğim gibi ya Çevre Şehircilik Bakanlığı yaptı.
Bu röportajı saklayalım. Eğer %20 olursa abiyi bulalım.
Evet yani nasıl bir Çevre Bakanlığı'nı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yaptığını gördük. Millet gördü. Yani Murat Kurum kazanma ihtimali %0, sıfır. Yani İmamoğlu'nu destekleyeceğiz. Hani onun kazanması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ve kazanacaktı yani.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Evet, sokak böyle. Biz seçime kadar söz sizde olarak bugün Özgürlük Meydanı'nda bu anketi yaptık. Kamuoyu yoklamasını. Yarın Eminönü'nde, yarın başka yerlerde de yine İmamoğlu mu Murat Kurum mu söylemimizi söyleyeceğiz. Ama bu arada bir haksızlık da etmeyelim. Zafer Partisi'nin adayına da bir vatandaşımız oy vereceğini söyledi. Bundan sonraki yapacağımız söyleşilerde belirli olan adayların tamamını da vatandaşa soracağız. Bunu da sizlerle paylaşalım.
Söz sizde de Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu dosyasını bu şekilde Bakırköy'de kapatıyoruz.